Çok şanssız bir yenilgi aldık hafta sonu. Yani biz de beklemiyorduk ama bunlar futbolda var. Ee, yenilgiler de olacak, e, galibiyetler de olacak ama e, şunu altını çizmek istiyorum. Biz gerçekten çok iyi bir takımız. Herkesin, tüm Türkiye'nin gözünün üzerimizde olduğunu biliyoruz. Ee, böyle bir takım kuruldu. Ee, gerçekten hani yeni bir kadro olmamıza rağmen çok güzel bir arkadaşlık var takım içinde. Yabancılar, Türkler çok iyi kaynaştık. Çok güzel bir aile ortamı var gerçekten. Herkes keyif alıyor. Ve bu da eee, bu hafta iyi oynamamıza rağmen e, sonuca yansımadı ama e, diğer maçlarda gördüğümüz gibi sonuçlar da geldi. Biz bu şekilde devam ettiğimiz sürece e, güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Gibi bu takımda olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Zamanında buraya e, ilk geldiğimde e, şampiyonluğa oynan oynayacak e, bir kadro kadronun içine geldim. Ve bu e, takımla şampiyon olduğum için inanılmaz mutlu ve gururluyum. E, hocamıza da çok güveniyorum yani. E, herkesle iletişimi e, çok üst seviye ve e, gerçekten de çok deneyimli ve tecrübeli bir hoca. O yüzden beni hiç negatif etkilemiyor. Ben bu takım için e, her şeyimi veriyorum. Ne zaman bana e, hocam şor- forma şansı verirse elimden geleni yapmayı e, planlıyorum. E, hiçbir şekilde hani takımın içinde de gerçekten oynamayanlar da benim gibi düşünüyorlar. Hepimiz aynı kafadayız. O yüzden e, çalışıyoruz. Hoca kime görev verirse e, en iyi performansı gösterip takımımızı, arkadaşlarımızı destekliyoruz. Her maçı kazanmak istiyoruz tabii ki. Dediğim gibi böyle bir kadro kuruldu. Hani Anadolu'da böyle bir kadro kuruldu mu daha önce bilmiyorum. Ama dediğim gibi çok güçlü bir ekip var burada. Ee, her şartlarda çok güçlü bir kulübüz. Taraftarı olsun, başkanımız olsun, takımımız olsun. O yüzden her maça hani rakip kim olursa olsun e, kazanmak için çıkıyoruz. Biz e, belki siz dışarıdan e, bunu göremiyorsunuz ama takımın içinde gerçekten çok güzel bir hava var. Herkes birbirini seviyor, saygı duyuyor. Ve bu da e, yani sonradan giren oyuncu da istiyor. Hani bir şeyler göstermek istiyor. Çünkü hani bu takımın da bir parçası olduğunu biliyor. Ve bu gayretle de e, oyuna girdik girdiğimizde şahsen ben e, son maçlarda hocam e, son dakikalarda görev verdi. Yani bir şeyleri değiştirmek e, için e, elimizden geleni yaptık, verdik. E, sonradan değişiklikler gerçekten olumlu oldu bu süreçte. Ve böyle de devam edecektir diye düşünüyorum.